Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber bugün güzel ilanlarımız olacak. Burada ormanlık, bahçe olan yerlere sizlere bakmaya çalışacağız. Bunun içerisinde tabii ki tadilata ihtiyaç duyulan yerler de <laughs> olacak. İhtiyaç hissetmediğiniz yerlerde olacak. Genelde bu kanalda ne yapıyoruz? Genelde müstakil yerlere bakmaya çalışıyoruz. Yani doğayla iç içe olmak isteyen, şehrin patırtısından, kütürtüsünden kurtulmak isteyenler için yerler bakıyoruz değerli dostlar. Neyin ne zaman karşınıza çıkacağı belli olmaz. Ben hep hayatta buna inanırım. YouTube'da rastgele bir yere basarsınız hayatınızı değiştirir. Belki bu videoda onlardan biri olabilir sizler için. Bilemiyorum, izleyen dostlarımızdan biri için. Yani hiç gündeminde olmayan birisi YouTube'da basar ya der ki Allah Allah burası çok iyiymiş der. Bir yıllar önceki hayalini çağrıştırır ve alabilir de, hiç belli olmaz. Ama her zaman şunu söylüyorum, hayat çok acımasız, hayat çok kısa. Hayallerimizi gerçekleştirmek için de çok kısa bir hayatımız var değerli dostlar. O yüzden hayallerimizi gerçekleştirmek için acele etmemiz gerektiğini de düşünüyorum. Bu ilanlarla ilgili komisyon almıyorum. İlan sahiplerinden de komisyon almıyorum. Sizin gibi ben de sarı sitelerden bakıyorum. Kendimce uygun gördüğüm yerleri sizlere tanıtıyorum değerli dostlarım. Ben de sizlerden biriyim yani. Buna inanabilirsiniz dostlar. Eğer burada bir kişiye faydamız dokunursa, ki bazen Instagram'dan da böyle mesajlar alıyorum. İyi ki sizi izlemişim. İşte vesile oldunuz burayı aldığımıza falan diye. Bunlar bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü şu yokluk içerisinde, farklı maddi sıkıntılar içerisinde bir parça olsun merhem olabiliyorsak ne mutlu bize. İlk ilanımızda hemen başlayalım. Balıkesir Dursunbey'de bir yer arkadaşlar. 508 metrekareymiş. Burası çiftlik evi diye geçiyor. 120 favoriye teşekkürler. Hobi bahçeli, iki katlı, meyve ağaçları, park alanı, elektrik su. Özenle restore edilmiş. Alt katı ister depo ister ahır. İstanbul'un kaosundan uzak bir yer. Balıkesir Dursunbey'de bir yermiş arkadaşlar. Yerde burası. Bakın kapı girişi şurası. Evde bu karşı taraf burası arkadaşlar. Şu yoldan içeriye ne yapıyorsunuz? Giriyorsunuz buradan. Tabii bu yol yine düzenlenebilir. Şöyle aşağıya doğru düzenlenebilir arkadaşlar. Şuralarda da ağaçlar var. Bakın ağaçlar var. Bu yolun kenarına duvarlar örülmüş.
Evin kısmı burası. Yani burası arkadaşlar şöyle güzel şu bahçe düzenlemesi yapılırsa, temizlenirse, yol zaten yapılmış. Buraya atıyorum buna göre parke taşlar üzerine olabilir veya bir fayans, kaymayan fayanslar olabilir. Düzenlenebilir, konabilirse buranın çehresi değişir diye düşünüyorum. Buradan aşağıya doğru ilerliyorsunuz. Yer şurası. Ev burası arkadaşlar. Şuralar tabii ne yapacaksınız? Temizleyeceksiniz buraları. Yan tarafı bir şeyler ekip biçmişler. Akşam görüntüsü. Buradan merdivenlerden. Burada da ufak bir verandası var. Çatısı, ufak bir verandası söz konusu. Evet. Evin iç kısmı, evet, bir sıkıntı yok. Yani pimapenler yeni gibi. Bakın yerler parke iyi. Tavanı güzel. Sadece bir boya atabilirsiniz belki. O kadar. Banyo elden geçmiş görüyorsunuz arkadaşlar. Banyosu elden geçmiş. Bakıyoruz mutfak da gayet güzel. Mutfak da gayet güzel arkadaşlar. Şuradan bakıyoruz. Kerpiç ev olarak geçiyor yani burası. Ev güzel arkadaşlar. Yani ufak tefek birkaç tadilatla dış kısmıyla ilgili diyorum. Çok tatlı bir hal alabilir burası bence. Yani vur dediğimi de öldürmemek lazım. Önemli. Yani evin durumu belli arkadaşlar. Yani ona göre hareket etmek lazım bence. Yani bir şey kafaya konduysa arkadaşlar 3-5 kuruş fazla verilip orasının alınması taraftarıyım. Kaldı ki burası bana gayet iyi gibi geldi. Yani Dursun Bey neredeymiş? Şu, evet, şu kısımda. Nasıl gidilirden bir bakalım. İstanbul'dan burası arkadaşlar 4 saat diyebilirsiniz yani. Şöyle karşıdan aldığınız zaman 3,5-4 saatlik bir mesafede burası. Balıkesir merkeze olan uzaklık ise 1 saat uzaklıkta arkadaşlar. Şimdi şu yakında nereler var? Bunları bir görmeye çalışıyorum. Efendim Kepsut var. Şurada Kepsut'a olan uzaklık 47 dakika. Dursun Bey şuradaymış. Dursun Bey'e olan uzaklık da yarım saat şurası Dursun Bey. Yarım saat uzaklıkta arkadaşlar. Dursun Bey. Yani tam teşekküllü. Bir hastaneye, ilkokula, liseye olan uzaklığınız yarım saat diyebiliriz. Şimdi şuradan yukarıya doğru geldiğimiz zaman burada Kavacık Bucağı var. Bakın burada ilkokul var. Görüyorsunuz değil mi? İlkokul var mesela burada. Evet, ilkokul burada, ortaokulda muhtemelen vardır diye düşünüyorum mesela. Buraya olan uzaklık neymiş? Hemen alalım şunu şuraya getirelim. 12 dakika uzaklıktaymış burası arkadaşlar. 12 dakika uzaklıkta.
Burası da 12 dakika uzaklıktaymış arkadaşlar. Yani durum bu. Değerli dostlar, durum bu. Emlak endeks oranı ise 22 bin lira metrekare fiyatı, buradaki yerlerin metrekare fiyatı arkadaşlar. Yani bugün şöyle bir derme çatma bir yapı yapmaya kalkışsanız şunun sadece maliyeti size 800-900 bin lirayı bulur. Onu söyleyeyim ben size. Evet, telefon numarası neymiş? 543 653 84 30, 543 653 84 30'u arayıp buradan bilgi alabilirsiniz gibi gözüküyor. Bu videoda ne varmış? Videoda bakalım arkadaşlar. Evet, video kısmında evin bulunduğu konum çekilmiş. Evet. Şuradan yolda gösterilmiş arkadaşlar. Yani aktif bir köy burası gibi duruyor. Yani 930 bin lira, 508 metrekarelik yer. İçerisinde tadilatı yapılmış ev var. Telefon numarası da burada. Zaten linki aşağıya bırakıyorum. Çanakkale Bayramiç'te bir yer. Karaköy'de içerisinde işli yapı bulunan arsa 477 metrekare arkadaşlar. Bayramiç Karaköy'de 477 metrekare içerisinde 47 metrekare tapuya işli yapı bulunan arsa satışı hazır durumdadır. Hali hazırda %80 aktif köy imarı var. Köy içi çok iç içe olmayıp daha dışarıda yer almaktadır. Bayramiç ilçe merkezine de 30 kilometre uzaklıkta elektrik su problemi yoktur demiş. Yer burası arkadaşlar. 477 metre. İçerisinde ağaçları da var. Yapı da şurada. 47 metrekarelik yapı arkadaşlar şurada. Efendim köy içi imarlıymış. Biraz daha köyün dışındaki olması bence iyi bir şey. Şuralarda da evleri görüyorsunuz zaten. Ev de burası arkadaşlar. Evet, bu ev tadilat edilmesi gerekiyor. Ev burası. Bu evin ya yıkıp yerinden yapacaksınız ya da tadilat yapacaksınız arkadaşlar. Evin tam da köşe, şurada yol var. Burada da yol var. İsterseniz etrafını çevirebilirsiniz ama etrafını çevirmek de biraz maliyetli olabilir. Yeşil bir yer her tarafı gördüğünüz gibi. Bayramiç zaten öyle. Şuranın görüyorsunuz her tarafı yemyeşil. Aktif bir köy burası. Yer burası ama baya bir ağaç var yerin içerisinde. Çok merak ettim. Bunlar ne ağaçları? Elle gösteriliyor bakın. Evet, şurası bayağı da bir ağaç var içerisinde arkadaşlar. Yani burası alınırken ona göre bir dizayn bir şey yapılabilir. Yani ağaçları kesmemek lazım.
Evet, yer burası. 1 milyon demiş, 477 metrekare arkadaşlar. Şeyi merak ettim. Bakalım konumu neredeymiş buranın, bir görelim. Arkadaşlar Bayramiç. Bayramiç burada. İstanbul'dan burası 5 saat mesafe. Efendime söyleyeyim. Şimdi konumda aldığınız zaman şöyle alsam 1 saat 15 dakika buradan denize olan uzaklık. Geyikli tarafından oradan da 1 saat 15 dakika. Ha, şurada aslında denize çok da uzak bir mesafe değil aslında. Bakın şuradan şurası. Ama arada yol yok. Maalesef yol olmadığı için. Arkadaşlar şuradan Balıkesir Havran'a bayağı uzak bir mesafe. Yani ortada kalan bir yer. Ezine'ye olan uzaklık efendim 1 saat uzaklıktaymış. Ezine'ye olan uzaklık 1 saat. Şimdi Karaköy burası. Evet, yakında neresi var? Bakalım. Arkadaşlar. Yani öyle bir yerleşim yeri Menderes var. Şurada bir Bayramiç. Şu Bayramiç'e olan uzaklığına bir bakalım buranın şuradaki. Yani yarım saat 35 dakika uzaklıkta Bayramiç merkeze olan uzaklık yarım saat 35. Bayramiç barajı var. Şurada barajın oraya gidilebilir. Burada tatil amaçlı. Arkadaşlar. Şimdi geliyorsun Çana'da 47 dakika, yani en yakın Bayramiç burası 35 dakika uzaklıkta. Yani tam teşekkürlü bir hastaneye olan uzaklığınız 35 dakika. Lise, ortaokul, ilkokul diyebiliriz. Acaba burada eğitimle ilgili ilkokul varmış burada, güzel. Köyün ilkokulu görünüyor arkadaşlar. Bakın ilkokul var köyde gibi görünüyor. Bu iyi. Güzel yani ilkokul var. Sağlık ocağı da var. Evet, hemen şuraya çok yakın. Sağlık ocağı da var köyde. Evet. Emlak endeksi 28 bin lira, iyi bir emlak endeksi var ve fiyat da gittikçe yükseliyor. Gördüğünüz gibi metrekare fiyatı buymuş. Buranın arkadaşlar 1 milyon 477 metrekarelik bir yer. İçerisinde ağaçları var. Arkadaşlar telefon numarası da 546 601 58 98, 546 601 58 98'i arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Tekirdağ Şarköy'de bir yer. Niye burayı aldım? 1 milyon 100 bin lira. Bundan dolayı aldım. Konum denize çok yakın. Arkadaşlar bakın denize çok yakın olduğu için ben burayı aldım işin hakikati. Konumu bu. Denize neredeyse sıfır gibi bir şey. Bundan dolayı aldım. Şarköy öyle denize 200 mesafede muhteşem manzara, 104 metrekare. Eksik yazılmış 114 metrekare diyor normalde. İkamet yeri köy içinde, belediye tadilat izinleri alınmış köy evi diyor. Evet. Yani ev de burası.
Evet. Ev burası arkadaşlar. Şurası. Altlı üstlü. Evet. Deniz de şurada görüyor musunuz? Bakın denizi. Pencereden, şu pencereden deniz gözüküyor. Yani burası bence fena değil. 1 milyon 100 bin lira. 100 metrekare, denize de 200 metre uzaklıkta bir yer. Oturup iyi bir pazarlık yapılabilir gibi geliyor bana. Denize 200 metre uzaklıkta ama burada çok bir şey verilmemiş. Evet arkadaşlar, yani burada İstanbul'a olan uzaklıkta ne kadar? Biliyorsunuz İstanbullular Gelibolu tarafını çok tercih ederler. 2,5 saat deyin siz buna İstanbul'a olan uzaklık ki çok iyi. Çok iyi. Evet. 2,5 saat uzaklıkta. Yani Şarköy'e olan uzaklık, merkezine olan uzaklık da yarım saat. Yarım saatte merkezde, Şarköy merkezde bulunabiliyorsunuz. Burada zaten görüyorsunuz. Burası da büyük bir yer aslında. Evet. Yani deniz kenarında bir köy. Hayal edenler için ideal bir yer diyebiliriz yani. Deniz kenarında bir köy hayal edenler için. Burada plajlar görünüyor mu? Pansiyon, pansiyon. Çok yakınlaştırmamız mı lazım? Plajları görmek için. Evet. Yani plaj, şöyle sizin için bakmaya çalışıyorum da, yani plaj olarak geçen yerler kum taşı ve çakıl, çamur taşı demiş. Ha, şurada bir plaj var aslında, şurası bakın yakında. Ha, yüzülüyor mu yüzülmüyor mu onu bilmiyorum tabii. Evet. Durum bu. Emlak endeksi neymiş? 28 bin lira metrekare fiyatı buradaki yerlerin arkadaşlar. 100 metrekare bir yer diyebilirsiniz buraya. Değerli dostlar, köy içerisinde bir yer. Bakın şu karşıda da tatlı bir ev yapılmış. Burayı yıkıp güzel bir ev de yapabilirsiniz buraya. Onu söyleyeyim size. Dostlar. 1 milyon 100 bin lira. Evet. Telefon numarası 536 262 78 94. 536 262 78 94'ü arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. İzmir Bergama'da bir yer. 610 metrekare, neredeyse 700 metrekarelik bir yer. Açık alanı 610 metrekare, 700 metrekare, 610 metrekare. İçerisinde 60 metrekare yer varmış. Köy evi bulunan, elektrik suyu falan her şeyi var diyor bize. Evet. Şimdi şu ev burası, dış cephesi görünüyor evin. Şimdi görünüyor. Evet. Şu kırmızıyla alınan yer şuraya kadar.
Ev de burası arkadaşlar. Kargir ev avlulu. Avlusu da buraya kadar. Yanında bir yapı daha var. İsterseniz burayı da sorabilirsiniz. Satılık mı değil mi diye bir sorabilirsiniz dostlar. İzmir Bergama'da bir yer burası. Efendim. Ev alanı burası bakın. Evin alanı burası. Çok enteresan. İçeride kalmış. Dışarıda bir yer var. Burası mesela aktif kullanılan bir yer anladığım kadarıyla bakımlı. Ben şurası bu evi işte bir içine bakmak lazım evin. Durumu nedir ne değildir. Ama yemyeşil bir köy ha. Etrafı yemyeşil bir köy. Evet. Tapulu. Bakıyoruz. Evin içine girebilecek miyiz? Yok. Evet. Evin içi tam görünmüyor. Evin içi alınmamış. Dışarıdan alınmış. Arkadaşlar 7 metrekare iyi bir metrekare. Yani büyük bir metrekare. Bakalım neredeymiş? Ha, yeri de güzel arkadaşlar. Yani Bergama'nın sahile olan, eğer bu konumlandırma doğruysa, şöyle bakayım neresiydi? Çalıbahçe. Doğru. Burası da Çalıbahçe'ymiş. Şu konumlandırma doğruysa denize de yakın bir mesafe, onu da söyleyeyim size. Yani bir 20 dakika falandır denize. Konumu güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Konum iyi. Yani buradan şöyle aldığın zaman buradan Bergama'ya zaten 20 dakikada gidersiniz. Çandarlı var yakında. Bir sürü yerleşim yeri var. Burada ilkokul, ortaokul, hastane falan sıkıntısı olmaz. Evet, metrekare fiyatı 23 bin lira. Konumu da iyi, güzel. Denize yakın bir konumu var. 700 metrekare bir yer 1 milyon 540 bin lira arkadaşlar. 1 milyon 540 bin lira 700 metrekare olan bir alan burası. Telefon numarası da 532 689 29 15'miş. 532 689 29 15 telefon numarası. İzmir Menderes'te bir yer burası. Bir okuyalım bakalım ne varmış. Bahçeli evimiz kendine ait elektrik su aboneliği var. Ev yeni yapılmış. İçine az bir masrafla oturabilecek durumda. Evimiz 200 metrekarelik arazi içerisinde. Oturma alanı 80 metrekare 2+1, 20 metrekare TRT var. Havaalanına 15 dakika. Denize de 25 dakika. Vallahi ev güzel duruyor arkadaşlar. Müstakil tapuludur tahminim burası. Bakın ev şu. Önünde de bir bahçesi var. Vallahi iyi. İçerisinde parke döşeyeceksiniz. İçerisine. Arkadaşlar. Odaları da güzel. İyi. O yeni ev ya.
Güzel satılık. Yani verandası da güzel arkadaşlar buranın. Telle de çevrilmiş. Yani tahminim 100 metrekarede yaklaşık bir bahçe alanı var. 80 metrekare ev. Çatı falan da 10 numara. Evet, konumuna bakıyoruz o zaman. Konum da burada arkadaşlar. Hemen bir gelelim. Evet, İstanbul'dan 5 saat. Şimdi geliyoruz buraya. İzmir'e olan uzaklık yarım saat. Yarım saatte İzmir'desiniz arkadaşlar. Zaten burası merkezi bir lokasyon. Baksanıza. Burası merkezi bir lokasyon zaten. Şimdi şöyle hani şöyle teleferiğe 25 dakikaymış. Teleferiğe. Şimdi denize 40 dakika uzaklıkta buradan. Buradan 50 dakika. Urla'ya 50 dakika uzaklıkta Urla'ya. Seferihisar'a 1 saat mesafede. Seferihisar'a, İzmir'e zaten en yakın olduğu yer İzmir 20 dakika. İzmir'e çok yakın bir mesafe arkadaşlar. Bakın 20 dakikada Buca'dasınız. Arkadaşlar. Yani konumu iyi. Güzel. Emlak endeksi ise 44 bin lira metrekare fiyatı ki iyi bir emlak endeksi fiyatı metrekare. 1 milyon 550 bin liraymış arkadaşlar buranın fiyatı. 1 milyon 550 bin lira. Evet, evet. Buradan telefon numarası 532 494 05 48 532 494 05 48'i arayabilirsiniz. Sinop Boyabat'ta bir yer. Biraz da kuzeye gidelim. Sinop Boyabat. 750 metrekare bir yer içerisinde 35 metrekarelik bir oturma alanı varmış. 1 milyon 550 bin liraymış. 30 metrekare yakın bungalov ev bulunan, önünde verandası bulunan mutfağı falan var. Suyu var, elektrik alınabiliyor demiş. Arsa tapuluymuş arkadaşlar burası. Şimdi evet, içerisine taş bir yol yapılmış, parke. Şuraya bir tane çardak bakın yapılmış çardak. Evet. Yani içerisi dizayn edilmiş. Evde burası anladığım kadarıyla ev burası arkadaşlar. Evet. Evin iç kısmı. Dışarı kısmı zaten göstermiştik. Çardak kısmı. Burası da köşe, oturma köşesi evin. Evet. Yani yer arazi burası, arazide parsellenmiş. Herkes bir şeyler yapmış. Bakın herkes küçük şeyler yapmış burada arkadaşlar. Evet.
Yani Sinop civarında oturanlar için, yurt dışından Sinoplu olanlar için ideal bir yer olabilir. Buranın tabi şeyini sorgulamak lazım. Tapu meselesini bir sorgulamak lazım. Ne geçiyor, ne geçmiyor. Tabi alırken ben burada detaylarını dillendirmem arkadaşlar çok uzun sürüyor. Zaten sizler de beni devamlı izleyenler bunu biliyorsunuz. Ara ara bilgilendirme yapıyorum ben. Tabii ki bizim gösterimlerimizde dışarıdan bazıları cazip gelebilir ama özele baktığınız zaman belki tapuda farklı görünüyordur. Efendim belediyede farklı sıkıntıları olabilir. Yani bunları araştıracak olan sizlersiniz arkadaşlar, dostlar. O yüzden bilen biriyle gideceksiniz ve bir gününüzü ayıracaksınız. Yani belediyeye gideceksiniz, tapuya gideceksiniz. Tarlaysa işte Tarım İl Müdürlüğü'ne bir gidip uğrayıp bakacaksınız. Durumu nedir, ne değildir. Bununla ilgili ufak tefek bilgileri alacaksınız. Bu yarısı 750 metrekare arkadaşlar. Telefon 1 milyon 550 bin demiş. Telefon numarası da 545 508 18 72 545 508 18 72 arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Dostlar beni izlediğin için teşekkür ediyorum. Yurt dışından, yurt içinden beni izleyen tüm arkadaşlara selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Hollanda'dan olsun, Amerika'dan olsun, Kanada'dan olsun, Almanya'dan olsun, tüm her yerden izleyen dostlarımıza, Instagram'dan yazıştığımız dostlarımıza saygılarımı iletiyorum. Bazen bana soruyorsunuz telefon numaranızı alabilir miyiz diye. Dostlar benim Instagram adresim var zaten açıklama bölümünde. Instagram adresime girerseniz oradan sizinle yazışabiliriz, konuşabiliriz Instagram adresinden. Ondan sonra telefonlarımızı karşılıklı verip eğer bir şey olacaksa arkadaşlar oradan devam edebiliriz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.